Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde Halil en son Zeynep'e yakın olabilmek için takım elbiseyi giydikten sonra Zeynep'ten takım elbisenin ölçülerini almasını isteyecek. Ve Zeynep de Halil'e yakın oldukça artık ona yavaş yavaş aşık olduğunu anlayacak. Çünkü Halil'i her gördüğünde eli ayağı tutmayacak. Ve Halil de bunun farkına varacak. Ve Zeynep de artık Halil'den kaçmak için bir bahane her zaman uydurmaya başlayacak. Ve sonradan Halil'le konuşup artık kendisinden uzak durmasını, çünkü böyle giderse işlerin farklı boyuta gideceğini Halil'e söyleyecek. Fakat Halil ne olursa olsun her defasında bir bahane bulup Zeynep'e daha yakın olmak için elinden geleni yapacak ve yeni bölümlerde bu ikili artık geçmişlerini geride bırakıp hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak ve bu yolda en büyük destekçileri Gülhan ve Zümrüt Hanım olacak. Çünkü Gülhan artık Halil'in Zeynep ile ne kadar mutlu olduğunu gördü ve Zümrüt Hanım bu ikilinin arasının bozuk olduğunu gördükten sonra artık bu ikiliyi karşısına alıp birbirlerine daha yakın olmalarını isteyecek. Ve Zeynep de babaannesini kıramadığı için dediklerini teker teker yapacak ve yeni bölümlerde Halil artık Zeynep'le konuşup kendisinden ayrı yatmasını istemeyecek. Ve Zeynep şimdilik eli mahkum olduğu için Halil'in dediklerini teker teker yapacak. Ve bu ikilinin yeni bölümlerde artık evlilikleri yavaş yavaş gerçeğe dönüşmeye başlayacak ve bu da Songül'ün hiç hoşuna gitmeyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.